Nerelisin? Hoş bulduk.
Çok komik bir şey.
Nijeryalıyım.
İzleyin.
Maşallah. Türkiye'ye hoş geldin. Biz yabancıları çok seviyoruz. Peki adın ne? Ablan orospu. Ne? Ablan orospu. Bir dakika, sen ablamı tanıyor musun? Yok, tanımıyorum. Ne alaka? Lan o zaman niye ablama orospu diyorsun sen? Salak mısın? Yok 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 estağfurullah, ben öyle şeyler demem ki. Benim gerçek ismim Ablan Orospu. Allah Allah, öyle mi? Tamam, yanlış anlamışsın. Peki Türkiye'de akraban var mı? Evet, abim burada. Peki onun ismi ne? Baban Orospu. Yeter ya. Lan senin baban orospu. Merhaba beyefendi, hoş geldin. Nerelisin?
I'm on a sugar crash, I ain't gonna fucking get.
Merhaba beyefendi, hoş geldin. Nerelisin? Hoş bulduk. Nijeryalıyım. Maşallah. Türkiye'ye hoş geldin. Biz yabancıları çok seviyoruz. Peki adın ne? Ablan orospu. Ne? Ablan orospu. Bir dakika, sen ablamı tanıyor musun? Yok, tanımıyorum. Ne alaka? Lan o zaman niye ablama orospu diyorsun sen? Salak mısın? Yok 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 estağfurullah, ben öyle şeyler demem ki. Benim gerçek ismim Ablan Orospu. Allah Allah, öyle mi? Tamam, yanlış anlamışsın. Peki Türkiye'de akraban var mı? Evet, abim burada. Peki onun ismi ne? Baban orospu. Yeter ya. Lan senin baban orospu. Merhaba beyefendi, hoş geldin. Nerelisin? Hoş bulduk. Nijeryalıyım. Maşallah. Türkiye'ye hoş geldin. Biz yabancıları çok seviyoruz. Peki adın ne? Ablan orospu. Ne? Ablan orospu. Bir dakika, sen ablamı tanıyor musun? Yok, tanımıyorum. Ne alaka? Lan o zaman niye ablama orospu diyorsun sen? Salak mısın? Yok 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 estağfurullah, ben öyle şeyler demem ki. Benim gerçek ismim Ablan Orospu. Allah Allah, öyle mi? Tamam, yanlış anlamışsın. Peki Türkiye'de akraban var mı? Evet, abim burada. Peki onun ismi ne? Baban orospu. Yeter ya. Lan senin baban orospu. Merhaba beyefendi, hoş geldin.
I'm on a sugar crash, I ain't gonna fucking cash. Maybe I should take a bath, come on fucking brain.
Merhaba beyefendi, hoş geldin.
Anne. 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 Bak. Çok komik. Ama biraz argo konuşuyor. Çok komik bir şey var bak. Biraz argo konuşuyormuş.
Nerelisin? Hoş bulduk. Nijeryalıyım. Maşallah. Türkiye'ye hoş geldin. Biz yabancıları çok seviyoruz. Peki adın ne? Ablan orospu. Ne? Ablan. Merhaba beyefendi, hoş geldin. Nerelisin? Hoş bulduk. Nijeryalıyım. Maşallah. Türkiye'ye hoş geldin. Biz yabancıları çok seviyoruz. Peki adın ne? Ablan orospu. Ne? Ablan orospu. Bir dakika, sen ablamı tanıyor musun? Yok, tanımıyorum. Ne alaka? Lan o zaman niye ablama orospu diyorsun sen? Salak mısın? Yok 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 estağfurullah, ben öyle şeyler demem ki. Benim gerçek ismim Ablan Orospu. Allah Allah, öyle mi? Tamam, yanlış anlamışsın. Peki Türkiye'de akraban var mı? Evet, abim burada. Peki onun ismi ne? Baban orospu. Yeter ya. Lan senin baban orospu. Merhaba beyefendi, hoş geldin. Nerelisin? Hoş bulduk. Nijeryalıyım. Maşallah. Türkiye'ye hoş geldin. Biz yabancıları çok seviyoruz. Peki adın ne? Ablan orospu. Ne? Ablan orospu. Bir dakika, sen ablamı tanıyor musun? Yok, tanımıyorum. Ne alaka? Lan o zaman niye ablama orospu diyorsun sen? Salak mısın? Yok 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 estağfurullah, ben öyle şeyler demem ki. Benim gerçek ismim Ablan Orospu. Allah Allah, öyle mi? Tamam, yanlış anlamışsın. Peki Türkiye'de akraban var mı? Evet, abim burada. Peki onun ismi ne? Baban orospu. Yeter ya. Lan senin baban orospu. Merhaba beyefendi, hoş geldin. Nerelisin? Hoş bulduk. Nijeryalıyım.
I'm on a sugar.
Arkadaşlar ben zaten sevgilimden ayrılmak.
Hepimiz kandırmışlar. Sakın bunlardan bir daha yemeyin. Çiğnemeyin, yapmayın. Neden diye soranlar vardı aranızda. Şöyle açtım. Dur açıyorum.
Bir daha izliyoruz.
Hepimiz
Merhaba beyefendi, hoş geldin. Nerelisin? Hoş bulduk. Nijeryalıyım. Maşallah. Türkiye'ye hoş geldin. Biz yabancıları çok seviyoruz. Peki adın ne? Ablan orospu. Ne? Ablan orospu. Bir dakika, sen ablamı tanıyor musun? Yok, tanımıyorum, ne alaka? Lan o zaman niye ablama orospu diyorsun sen? Salak mısın? Yok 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 yok, estağfurullah, ben öyle şeyler demem ki. Benim gerçek ismim Ablan orospu. Allah Allah, öyle mi? Tamam, yanlış anlamışsın. Peki Türkiye'de akraban var mı? Evet, abim burada. Peki onun ismi ne? Baban orospu. Yeter ya lan, senin baban orospu. Merhaba beyefendi, hoş geldin. Merhaba beyefendi, hoş geldin. Merhaba beyefendi.
Bunu yapayım mı? Ve e, dur şimdi.
Hoş geldin. Nerelisin? Hoş bulduk. Nijeryalıyım. Maşallah. Türkiye'ye hoş geldin. Biz yabancıları çok seviyoruz. Peki adın ne? Ablan orospu. Ne? Ablan orospu. Bir dakika, sen ablamı tanıyor musun? Yok, tanımıyorum, ne alaka? Lan o zaman niye ablama orospu diyorsun sen? Salak mısın? Yok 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 yok, estağfurullah, ben öyle şeyler demem ki. Benim gerçek ismim Ablan orospu. Allah Allah, öyle mi? Tamam, yanlış anlamışsın. Peki Türkiye'de akraban var mı? Evet, abim burada. Peki onun ismi ne? Baban orospu. Yeter ya lan, senin baban orospu. Merhaba beyefendi, hoş geldin. Nerelisin? Hoş
Ay.
Arkadaşlar ben
hepimiz kandırmışlar. Sakın bunlar.
Alfa, takipçilerin için birisini havuza at. Hemen.
gerçekten arkadaşlar gerçekten bunu yapmak istemiyorum ama takipçilerim için yapacağım arkadaşlar.
Evet, hemen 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 hemen. Çabuk.
Ortam soğuk ve gökyüzü siyah hep. Yalnız gezme olmaz bana.
Alfa, takipçiler.
Kim bu ya? Sen kimsin?
Merhaba beyefendi, hoş geldin. Nerelisin? Hoş bulduk. Nijeryalıyım. Maşallah. Türkiye'ye hoş geldin. Biz yabancıları çok seviyoruz. Peki adın ne? Ablan orospu. Ne? Ablan orospu. Bir dakika, sen ablamı tanıyor musun? Yok, tanımıyorum, ne alaka? Lan o zaman niye ablama orospu diyorsun sen? Salak mısın? Yok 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 yok, estağfurullah, ben öyle şeyler demem ki. Benim gerçek ismim Ablan orospu. Allah Allah, öyle mi? Tamam, yanlış anlamışsın. Peki Türkiye'de akraban var mı? Evet, abim burada. Peki onun ismi ne? Baban orospu. Yeter ya lan, senin baban orospu. Merhaba beyefendi.
Kim bu ya?
Anacığım, halüsinasyon görmek... Anacığım, halüsinasyon görmek ne demek?
Oğlum halüsinasyon görmek, şuradaki dört balığı sekiz balık görmek.
Anacığım orada iki tane balık var.
Ne iki tanesi oğlum? Dört tane balık var.
Anacığım sen halüsinasyon görüyorsun. Anacığım halüsinasyon...
Tabii ki de kesmeyeceğim. Fakat yirmi dört saat içerisinde Instagram'da on bin takipçi olursak saçlarımı üç numaraya vuruyorum. Hadi bakalım.
Bakalım evdekiler ne yapıyor? Koş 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 koş. Seraya bak sen, bulaşıkları topluyor. Oo. Özgür masayı siliyor. Evin temiz kızı bulaşıkları yıkıyor.
Çocuklar babanız...
Yok artık, yok artık, yok artık. iki bin yirmi bir yılının piyango çekilişini diyelim ki siz kazandınız. Ve aşağıda gördüğünüz gibi bütün parayı çarçur mu edersiniz yoksa yatırım mı yaparsınız? Veya ne yaparsın bu parayı? Beni takip et, videoyu beğen ve yorumlara ne yapacağını yazmayı unutma. Hadi bakalım. Yok artık, yok artık, yok artık.
Takipçilerin için dondurma ye. Arkadaşlar bence dondurma yemeyelim ya. Daha sağlıklı şeyler yiyelim ya. Dondurma çok sağlıksız arkadaşlar. Yemeyelim yani. Takipçilerin için
Antalya'ya gidiyoruz. Çek. Dırı dırı dıt dıt. Dırı dırı dıt dıt. Dıt. Antalya geliyoruz. Bekle. Bunlar yine buluştular. Bak şunlara bak. Antalya'ya gidiyoruz. Çek. Dırı dırı dıt dıt. Dırı dırı dıt.
Takipçi
Bugün Kuzey'le de bineceğiz. Kuzey korkuyor ama korkulacak.